Bu eğitimde çakışma testlerinden bahsedeceğiz. SolidWorks'e çakışma testleri iki şekilde yapılır. Bir, dinamik çakışma testi, yani hareket halindeki çakışma testi. İki, statik, yani durağan haldeki çakışma testi. Evaluate seçeneğinin içerisinde Interference Detection seçeneği bana statik çakışma testini gerçekleştiren seçenektir. Burada Interference Detection seçeneğine basıp Calculate derseniz o anda çakışıp olup çakışma olup olmadığını Results penceresinden bana gösterir. Çakışma yoktu o anda. Bir miktar daha elemanımı döndürüp Interference Detection Calculate diyorum. Yine çakışmayı bulamadı. Bir miktar daha döndürüyorum. Interference Detection Calculate dediğimde üçüncü seferde buluyor. Açıkçası böyle hareketli bir parça için, üç yüz altmış derece serbest hareket, sonsuz hareket edebilecek bir eleman için Interference Detection seçeneği aşırı mantıklı bir seçenek değildir. Burada Interference Detection seçeneğinin o anda bıraktığınız andaki çakışmayı göster, gösteren seçenek olduğunu lütfen unutmayın. Burada gördüğünüz gibi iç içe giren yüzeyimi kırmızı renkte gösteriyor ve iç içe kaç milimetre küp hacminde birbirine girmiş bana sol tarafta gösteriyor. İstersem ignore diyerek bu çakışmayı yok saydırabilirim programıma. Dinamik çakışma testini Assembly'nin içerisinde Move Component'ın içindeki Collision Detection gerçekleştirir. All Components bütün montaj elemanlarını test et demektir. All Components aktifken çakışmayı gördüğünüz gibi kolu çevirince renklerle ve sesle bana iletmekte. Highlight Faces renk, Sound seçeneği de sesi sağlayan seçenekler burada. Burada These Components deyip ben bu eleman ve bu eleman arasındaki çakışmayı göstermek istiyorum deyip Resume Drag derseniz program sadece bu iki eleman arasındaki çakışmayı gösterir bana. Tabii ki bu iki eleman arasında bir çakışmayı söz konusu değil. Onun için program bana hiçbir şekilde çakışma uyarısı çıkarmamakta bu iki eleman için. Stop at collision çakışman da dur demektir. Çakışman da başlasın, başladım mesajı geldi. Atladıktan sonra bakın bir sonraki çakışmaya kadar program Collision Detection seçeneğinde Stop at Collision bir sonraki çakışmaya kadar elemanı götürecektir.
Çarptığı anda durdu. Mouse'umu bıraktım. Bir miktar daha sürükleyip o kısmı atlayabildim. <clears throat> Son olarak burada göstereceğim seçenek Dynamic Clearance seçeneği. Burada bu parça ile bu parça arasında test yap, payı göster, çarpışma payını göster dedim. Resume Drag dedikten sonra sürüklediğimde çarpışmaya ne kadar kaldığını bana milimetre cinsinden şu anda ekranda göstermekte eleman. Çakışma testleri SolidWorks'te bu şekilde gerçekleşmekte. Peki nasıl çözeceğiz? Program otomatik olarak çözemiyor bunu. Burada filletlerin problemli olduğunu gördük. Hemen filletin üzerine çift tıkladım. Çıkan ölçünün üzerine çift tıklayıp buradan çarpı iki diyerek iki kat büyütüyorum. Bu kısımdaki çakışmayı da yine ölçünün üzerine çift tıklayıp çarpı iki diyerek filletimi bu kısımdaki fillette büyütmüş oluyorum. Artık Move Component Physical Dynamics seçeneğiyle ya da Collision Detection seçeneğiyle döndürdüğümde elemanım gördüğünüz gibi hiçbir şekilde çakışma yok. Physical Dynamics seçeneğinde katı katıyı görüp duruyordu. üç yüz altmış derece dönebildiğine göre şu anda hiçbir sıkıntı yok demektir.